Ses. Kıymetli davetliler, tabii öncelikle bu arkamızda bulunan ekibi bir araya getiren Anadolu Mayası Derneği, özellikle derneğin bünyesinde de gerek Cevdet Hocam burada, Reşit Hocam burada ve e, tüm arkadaşlarımız özel emek sarf etmişler. Dolayısıyla şiir okumak, ben edebiyat mezunuyum. Dolayısıyla biraz zor iştir, onu söylemekte fayda var. Yani o fonu tutturabilmek, fonun arkada o sesi birbirine ayarlayabilmek ve özellikle de şiirin asıl verilmesi gereken öz muhtevasını anlatabilmek, aktarabilmek. Öncelikle ben tüm gençlerimizi tebrik ediyorum. Tabii bir araya gelebilmek. Ama geceye özel anlam katan işitme engellerimizin sadece işaretlerle hem şiiri okuyabilmeleri hem de aynı zamanda bu kendi kalplerinden gelen duyguyu aktarabilmeleri bu akşam bu gerçekleşti. Dolayısıyla sonsuz teşekkür ediyoruz. Üniversite tabii bizim için olmazsa olmazımız ama Türkiye'de her ilin üniversitesi var. Ordu Üniversitesi'nin bundan sonra bugüne kadar olduğu gibi daha farklı bir misyonu, bir vizyonu taşıyabilmek ve bunu ileriye götürebilmek için verdiği mücadele var. Hepsi kardeşlerimiz, dostlarımız, pek çoğunu tanırız öğretim üyelerimizi, rektöründen en alt kademedekine kadar ama şu önemli, bu duygularla şehri buluşturabilmek, şehri birleştirebilmek ve inşallah Büyükşehir'le beraber Altınordu ilçemizin ve diğer ilçelerimizde yer alan tüm fakültelerimizin öğrencileriyle, öğretim üyeleriyle ve e, tüm halkımızla buluşabilmesini sağlayabilmek bundan sonraki temel görevlerimizden birisi olsa gerek. İçinde bulunduğumuz Kültür İl Müdürlüğümüzün bu güzel salonu, Ordu Kültür Sanat Merkezi pek çok güzel duygulara, programlara ve hazırlıklara ev sahipliği yaptı. Ama bu akşam bu güzel anı paylaşmak, birlikte bunu sizlerle yaşamak bizim için ayrı bir gurur. Dolayısıyla ben tüm öğrenci kardeşlerimize ve genç öğretim üyelerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Ve üniversitemizin rektöründen en alt kademedeki görev alan tüm araştırma görevlisine kadar, okutmanına kadar tüm kardeşlerimize, çalışanına, hizmetlisine bir kez daha teşekkür ederken üniversiteyle çok işbirliğimiz olması gerektiğini, birlikte bu yolu yürümemiz gerektiğini de bilerek çalışmalarımızı sürdürdüğümüzü ifade ediyorum. Bir ilçenin belediye başkanı olarak, sizin bir kardeşiniz olarak, aranızdan yetişmiş birisi olarak da bu güzel anı yaşamanın mutluluğunu bir kez daha arkadaşlarımıza teşekkür ederek sizlere de sunmak isterim. Hepinize saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum.
İşte burada.